Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma, yeni videoma ve balkonuma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar inanın en son sizinle bir video çekmiştik. O videodan beri balkonuma çıkıp kızlarımı göremedim. O kadar susamışlar ki. Aman Allah'ım, yani çok susamışlar. Şurada bir tane kaybımız var. Şimdi hep beraber bakalım başka neler olmuş balkonda. Renkler yerine gelmiş arkadaşlar. Tam anlamıyla gelmese de bu saatten sonra zaten çok çok güzel renklenmeler yaşayacaklar. Yavaş yavaş renkler de gelmeye başlamış. Şu kaybım arkadaşlar gece gündüz farkından. Bizim burada artık geceleri 8-9 dereceye kadar hava sıcaklığı düşebiliyor. Gün içerisinde de 30 dereceleri bulabiliyor arkadaşlar. Güneşin altında, yani güneşte, gölgede serin oluyor da gün içerisinde de serin oluyor. Ama güneş vurduğunda yakıcı. O yüzden bitkilerimiz şoka girebiliyor, afallayabiliyor. O yüzden yaprak dökmeleri olabiliyor arkadaşlar. Bu saatten sonra soğukları yaşamaya başlayan bölgeler sabah sulaması yapabilir arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kışın sabah sulama yapıyorduk erken saatlerde. Yazınsa gece saatlerinde saksılarımız, topraklarımız soğuduktan sonra sulama yapıyorduk. Ki bitkilerimiz işte sabah sulama yaptım. Akşama kadar suları süzülecek. Toprakta o vıcır vıcır su kalmayacak arkadaşlar. Gece de o soğuk geldiğinde dondurucu soğuklar olabiliyor. O soğuklar geldiğinde bocalamasın, yaprak dökmesi yaşamasın. Yoksa ki gece ben şimdi bunu 11'de 12'de suladım desem o buz gibi havada toprak vıcır vıcır suyken yaprak dökmeleri çok çok daha fazla olabilir arkadaşlar. Bu da her yerinden yavru vermiş. Bunu da kessem mi acaba dedim ama bakın şöyle yavaş yavaş bunlar da renklenmeye başlamışlar. Allah'ım yarabbim, çok susuzlar. Bitkilerim böyle görünce arkadaşlar çok üzülüyorum ya. Az önce baktım şu köklenmemiş, şu köklenmiş. Bitkilerimizin çeliklerini dikmiştik. Hep beraber dikmiştik. Köksüz olanlar da vardı. O köksüzler de yavaş yavaş köklenmeye başlamışlar. Bir tane bitki dostum en son videoma bir yorum yazmış. Yani çelik alabilir miyim bu mevsimde? Hani sonbaharda yoksa ilkbaharı mı beklemeliyim diye sormuş. Çelik almanın tam zamanı arkadaşlar. Çelikleri ne yapıyoruz biz? İlkbaharda ve sonbaharda alıyoruz. Ama ben aynıyumları arkadaşlar ilkbaharda almıyorum çeliklerini. Bundan sonra aynıyumları sadece sonbaharda çelik alımı yapıyorum. Diğerlerini yaz ve yaza girimde ve kışa girimde fark etmiyor, alabiliyorum. Sadece aynıyumları yaz giriminde kesmiyorum arkadaşlar. Onun dışında şimdi kışa giriyoruz. Tüm bitkilerinizi doğrayabilirsiniz. Güzel güzel bebişleriniz olsun. Bereketli bebişleriniz olsun inşallah. Şuna bakar mısınız? Nasıl güzel büyümüş. Allah'ım Allah'ım.
Soğuk yakmış arkadaşlar bunu da. Bakın. İşte yazı ayrı dert, kışı ayrı dert. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu soğuk ısırması denilen buz gibi esinti olduğunda buz gibi su bunu yakmış arkadaşlar. Susuzluk harici bir sıkıntı yine göremedim arkadaşlar. Çok şükür görmeyelim de. Bir tane bitkimizde bir sıkıntı yaşanmış. Yapraklarını dökmüş. Çürüme yok gövdede, baktım. İnşallah o da tekrar yapraklanacaktır diye düşünüyorum. O bitkimle de anlaşamadım arkadaşlar. Gidelim tekrar. Bu yaza girerken yani ilkbaharda 3 kafa 4 kafa öyle bir şeydi. Şimdi kışa giriyoruz. Bana kalan. <laughs> Sağlık olsun. Bu arada kromadan devamlı alıyorum arkadaşlar ve devamlı öldürüyorum. Her bölgede, her balkonda, her bitki olmuyor maalesef ki. Ben de Subsasilis mesela şu arkadaşlar, bu da çok nazlı. Büyümüyor, yaşamıyor. Daha sonrasında Purpsorn var. O da benim balkonumda yaşamıyor arkadaşlar. Defalarca almama rağmen tekrar tekrar öldü. Hatta şimdi yine aldım. Bakalım o ne olacak. Evet, bakar mısınız? Bunlar zaten köklenme evresinde. Bu kadar susuz olması normal de bitkilerimiz gerçekten çok susuz. Bunları artık yarın güneş buradan gittikten sonra sulayalım dostlar. Bu kızları daha fazla eziyet etmeyelim. Bundan sonra işimiz gücümüz bitkilerimiz olacak. İnşallah. Kızım yavaş yavaş alışmaya başlamış dostlar. Biraz gittiğinde yurtta biraz sıkıntı yaşadı. Yemeğe falan inemedi. Şimdi yemekhaneye inip kendi başına yemek yiyebiliyor. Bakın o kadar ilgisizler ki, görüyor musunuz? Kocaman bir örümcek. İçinde örümcek arkadaşlar, görebiliyorum ben. Örümcek ağı yapmış burayı. Görüyor musunuz? Kaderine terk edilmiş evler gibi. Perili evler gibi arkadaşlar. <laughs> Burası da böyle kaderine terk edilmiş bir balkona dönmüş. Yani ilk önce hatta bu gece ben şu kurumuş yaprakları toplayayım. Sonrasında da sulama yapayım. Kurumuş yaprak bitkimde varsa arkadaşlar sulamada birazcık sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çünkü o kurumuş yapraklar ıslanınca nem yapıyor. Size tavsiyemdir. Kurumuş yapraklarınızı toplayın, daha sonrasında sulama yapın. İlaçlama da aynı şekilde arkadaşlar. Kurumuş yaprakları toplayın, daha sonrasında ilaçlama yapın. Bakın bunda da birçok bebiş var arkadaşlar. Neydin sen? Virginia Lee. Evet, çok bereketli bir bitkiymiş. Şurada da böyle altta da birçok bebişi var. Çok şükür.
Yavrulamış güzel güzel. Şunun çiçek sapı değil de bebek olduğunu düşünüyorum ama bebeği neden böyle sap çıkartarak büyütsün? Güneşsiz kalmıyor. Güneşsiz kalmış olsa hani bebeğin güneşe ulaşması için böyle bir sap çıkartıp bebeğin oluşması çok normal ama güneşsiz değiller şimdi. Böyle sap çıkartıp da bebek çıkartması anlamsız. Yani muhtemelen çiçek sapıdır ama çok da çiçek sapına da benzetemedim. İlerleyen zamanda bakacağız. Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Hani bu çiçeğe dönecek arkadaşlar. Tecrübelerime dayanaraktan söyleyebilirim. Bu çiçeğe de dönecek. Nereden anladın derseniz sapın yaprakları gitgide küçülmüş. Bakın ortada da küçücük kalmış. Yani çiçek sapı. Çiçek sapında da o şekilde büyükten başlıyor. Böyle küçülüyor. Küçücük kalıyor yapraklar. Ondan sonra çiçeklenme evresine geçiyor. Evet. Ayniyumlarımızın çoğu uyanmış. Soğuk havaların etkisini göstermiş. Bakın bir de soğuktan mıdır bilmiyorum. Gece gündüz farkından mıdır? Kıvırcık kıvırcık olmamış mı benim ayniyumlarım arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Değişik yani soğuğun etkisi galiba. Bakın uyanmış, bebiş bile vermiş. Deli. Şuradan da bir tane bebiş vermişti. O da kıvır kıvır olmuş. Çok güzel olmuş. İyi ki böyle olmuş. Evet, başka. Şöyle hızlıca da bakalım. Köye gideceğim şimdi. Köydeki evden size video almak isterim inşallah. Eğer bir aksilik olmazsa oradan da bir video çekerim. Sizlere yarın atarım. Bundan sonra bıktıracağım sizi. İşimiz gücümüz yok dediğimiz gibi. Çocuğu sabah okula gönderiyorum. Kızım zaten artık yani <laughs> maalesef ki anlatırken bile boğazım yanıyor arkadaşlar. <laughs> Artık benim çatımda değil. Kendi başına oralarda kalkıyor, okuluna gidiyor, karnını doyuruyor. Çok farklı bir şeymiş arkadaşlar ya. Hani böyle yakın çevre, iki, iki buçuk saatlik bir mesafe ama ne abarttınız ya falan yapardım ben ama hepsinden özür diliyorum. Az bile yaşamışlar o duygularını. İnsanın başına gelmeyince <laughs> hani güzel bir şey, çocuğun geleceği için, istikbali için uğraşıyor, temeller atıyor. Sen niye üzülüyorsun derdim hep. Kuzenim gönderdi birkaç sene önce üniversiteye. Kadını ağladıkça sustururdum ama şu an onu o kadar çok yani Anlıyorum ki <laughs> ciğerimde hissediyorum onun üzüntüsünü. Ama her gün böyle ses tonuna göre nasıl diyeyim, yaşam enerjim değişiyor arkadaşlar. Bir gün bir arıyor, cıvıl cıvıl bir sesi var. Alışmış, heh diyorum, tamam oldu. Ondan sonra bir gün canı sıkılıyor mesela, arıyor, sesi kötü ya. Modum öyle bir düşüyor ki arkadaşlar. <laughs> Anlatamam size. Şunu da kesse miydik ya? Bakın şöyle birkaç tanesi boy uzatmış. Ama dursun ya, şöyle sıkış sıkış bir saksı olduğunda onlar göze batmaz diye düşünüyorum. Şimdi yavrular da gelecek aralardan, yaprak diplerinden şöyle yavrular da gelecek. Şunları da buradan alacağım arkadaşlar. Bu saksı komple böyle. Neydi bu bitkimiz? Perforata yok. Neydi? Bir şeydi arkadaşlar. Kusura bakmayın. İsmini unuttum. Ondan olsun. Yani bundan bütün saksı sarsın. Öyle devam etsin bakalım. Evet, dış taraftaki saksılarımız daha çok üşüdüğü için daha güzel renklenmiş arkadaşlar. İç tarafta kalan bitkilerimiz henüz o kadar renklenme yok. Şurada birkaç bitkimde şöyle renk böyle göze dokunuyor. Başka bakıyorum, diğerleri bıraktığımız gibi arkadaşlar. Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. O kadar çok rahatsızım ki bu durumdan arkadaşlar. Yorumlarınıza cevap veremiyorum. Ama inanın şimdiye kadar tüm kanalıma gelen yorumları tek tek cevapladım. Bundan sonra da o şekilde kafam bir rahatlasın. Tam olarak bir hayata adapte olayım ben de. Hepinize geri döneceğim. Lütfen kusuruma bakmayın. Aklınıza kötü bir şey gelmesin. Ay bak biz yorum yapıyoruz ama cevap bile vermiyor, tenezzül edip falan. O kadar rahatsız ediyor ki bu durum beni. Dediğim gibi dostlar, bir kafamız rahatlasın. Kızımızdan bir haber gelsin. Anneciğim tamam ben buralı oldum desin. <laughs> Rahatlayacağım gibi geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse, sizin kafanızı çok şişirmeyeyim. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Çok güzel temennilerde bulunmuşsunuz. Çok güzel dualar etmişsiniz. Dilerim ki Rabbimden tüm kalbi güzel dostlarımın kendi gibi dostları, eşleri olsun. Kendileri gibi güzel güzel dualar alsınlar. Çok güzel dualar. Yani onlar bile beni duygulandırıp ağlatmaya yetti arkadaşlar sizlerin yorumları. Düşünün yani. <laughs> Kafamın neden olduğunu düşünün. Yorumlarınızı okurken birçoğunda ağladım. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.